Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bakalım Ağustos ayında Boğa burcu ve yükselen burcu Boğa olanlar. Bakalım sizlerde de Ağustos ayına genel bakışta ilk önce ruh halinizde neler var? En çok da kanalıma abone olanlarımın benden alması gereken mesajı ayrıca niyet ediyorum. Şöyle bir bakalım Boğa burçları. Ağustos ayındaki ruh haliniz nasıl? Kartlar bize bu ay neler söyleyecek, ne mesajlar verecek? Arkadaşlar siz de bu güzel enerjiyi bizlerle birlikte ortak olmak isterseniz tek yapmanız gereken kanalıma abone olmak, beğenmek, yorum yapmak, paylaşmak. Bu güzel enerjiye ortak olmuş olursunuz. Ruh haliniz nasıl dediğimde Ağustos ayında Boğa burçlarında hemen şöyle bir bakalım. Şuradan da alalım. Şimdi Boğa burçları ve yükselen burcu Boğa olanlar Ağustos ayında sizler için yakın çevrenizde arkadaşlarınızla aran sorunlarınız tekrar sizi ruh halinizde canınızı sıkmış olabilir. Uzun zamandır kurduğunuz hayallerin ulaşmanın rahatlığını ve mutluluğunu anca yaşıyor olabilirsiniz. Ama şöyle, şimdi kurduğunuz hayaller var uzun zamandan beri ve bu hayaller çok uzun zaman olması canınızı biraz sıkmış, biraz bunaltmış, kendinizi iç çatışma içinde olmuş olabilir ya da yakın çevreniz bu hayallerinizi size güvenmemiş olabilir, yapamazsın, edemezsin, öyledir, o olmaz, bunu halledemezsin gibilerinden sizin canınızı sıkmış olabilir. Ama neticede bir şekilde hayatınıza çok güzel bir fırsatın olması ve bu hayalinizin, kurduğunuz hayallerin gerçekleşmesi sizin mutluluğunu yaşayabilirsiniz bu Ağustos ayında. Ruh halinizi bu yüzden daha bir düzene geliyor diyebilirim. Yani kurulan hayallerinizi, yıkılmış olan hayallerinizi tekrardan gündeme gelip bununla ilgili bir çalışmalarınız var gözüküyor. Çok da güzel bir fırsat gelecek zaten bu hayalle ilgili bir fırsat. Zor bela, güç bela elinize ulaşan bu fırsatı güzel değerlendirebilirsiniz.
Şimdi yakın çevrenizdeki kişilerin bazıları işle alakalı oluyorsa ve iş veya ortaklarınız diyeyim size. Böyle insanlarla bir rakip halinde olabilirsiniz. Ve bu rakip halindeyken sizin canınızı sıkabilirler. Belki o yüzden sosyal hayattan biraz elinizi eteğinizi çekmiş olabilirsiniz bu halinizde. Ve kimseye güvenemiyor olabilirsiniz bu ruh halinizde. Şu an ben etrafıma karşı, insanlara karşı hiçbir şekilde güvenemiyorum. Çünkü etrafımdakiler hain olabilir, sizi kıskanan insanlar olabilir. Bu yüzden de gerginliklerim var. Çok fazla bu konuda yara aldım. Çok fazla yaralandım. Daha fazla yaralanmak istemiyorum. Ama tabii ki kendimi de koruyacağım diyorsunuz. Bir mücadele içinde olacağınızı söylüyor. Tekrardan hayatınıza sıfırdan yeniden bir başlama var boğa burçlarında. Kararları veriyorsunuz artık. Evet, ben bu aralar sosyal hayattan geri çekilmiştim. Etrafımdaki insanlardan geri çekilmiştim. Kendimi biraz izole etmiştim diyorsunuz. Bir gizli, bir gizlenmek, duygularınızı gizlemek, etrafınıza karşı, kendinize karşı, zihninizde çok kötü, olumsuz düşünceleri toplamak, bir türlü unutamamak bu düşünceleri ve bu yüzden de kafanızdaki zihninizin çok fazla negatif yüklü olması, düşüncelerin içinde boğulmanız, kendinizi bu yüzden çok fazla sıkışmışlık hissinde oluyorsunuz. Geçmişteki olaylardan, travmalardan sebep diyor size. Ama artık bu zihnini boşaltacağınızı, kendinize karşı, etrafınıza karşı mücadeleye devam edeceğinizi ve hayatınızı yeniden bir sıfırlanma ve bu da sizin belki etrafınızdan gelen güzel fırsat, belki de hiç ummadığınız bir arkadaşınızdan bir destek ve bu yüzden de güzel bir de bu desteği, fırsatı kullanıyorsunuz diyor size. Bu gelen fırsatı siz bile inanamayabilirsiniz ama böyle güzel bir fırsat var gözüküyor. Evet, bakalım. Devam edelim boğa burçlarında. Bakın yine bir fırsat kartı, şans kartı. Şimdi boğa burçlarında yeni bir aşk, yeni bir iş, yeni bir ben lazım dediğiniz bir şarkı da bu olabilir boğa burçlarında. Ayağınıza gelen çok güzel bir fırsat var. Mucizevi şanslar gelecek ayağınıza. Bunu görmezden gelmeyin diyor. Evet, sevdiğiniz kişilerden, arkadaşlıklarınızdan destekleriniz varsa bunu da geri çevirmeyin.
Bir de olayları dolu tarafından bakın diyor. Olumlu tarafından bakın. Şu an kafanız geçmişe çok takılmış olabilir. Geçmişteki olumsuzlukları çok fazla düşünüyor olabilirsiniz. Bardağı dolu tarafından göremiyor olabilirsiniz. Bunu da dikkat edin diyor size. Bardağı dolu tarafından görmeye bakın. Yeni fırsatları görün. Yeni iş tekliflerini, yeni aşk tekliflerini değerlendirin. Ayrıysanız bile ikinci şansı hak edebilir. Daha farklı düşüncelere de sahip olabilirsiniz diyor. Ve diyor ki size sorumluluklarınız evet çok fazla ama siz bunun da üstesinden geliyorsunuz diyor. Sana zaten mucizevi fırsatlar, mucizevi sürprizli gelişmelerim var. Keyif alacağım bir hafta Ağustos ayının ortaları özellikle. Şan, şöhret gibi bir anda öne çıkma, öne parlama, akrabaların, ailen, eşin, dostun seninle gurur duyabilir bu ay ortasında. Sorumluluklarını başarman, fırsatlarını değerlendirmek olabilir. Sağlık konusunda da uğraşlarınız varsa böyle de bu konuyla ilgili de güzel gelişmeleriniz var gözüküyor. Devam edelim. Bakın bu ümitsizlik, bu ümitsizlikte ne varsa ümitlerinizin kırılması. Ya artık diyorsunuz ki ben sabredemiyorum. Ben artık sabredememezlikten yeni bir döngü, yeni bir şey. Artık ben bu işi bırakacağım ya da ben tamam artık karar verdim bu ilişkiyi bırakacağım. Bana artık bu ilişki yaramıyor, üzüntü veriyor dediğiniz noktada böyle bir şeylerde ümitsizliğe düştüğünüz konuda ben daha fazla sabredemiyorum diyorsunuz. Ama kartlar size aslında sabreden dermiş, muradına ermiş diyen bir kart. Bakın çok da güzel fırsatın üstüne geldi. Ümitlerinizin yeşereceği, tekrardan hayatınızda bir döngü olacağı, belki barışırsınız ya da devam edersiniz ya da yeni bir ilişkiye başlayabilirsiniz ama bir şans verilebilir, verebilirsiniz de. Ve sorumluluklarınız için belki bu iş arkadaşları olabilir, sevdiğiniz kişiler olabilir, aileden içinden kişiler de olabilir. Bir tartışmalarınız var bu sorunlu olduğunuz, sorumluluk aldığınız konuyla alakalı. Son 3 kart daha çekelim Ağustos ayı için bakalım boğa burçlarında. Evet, bir yol var. Rakipleriniz, bakın etrafınızdaki rakipler, çevreniz tarafından çok fazla konuşuluyorsunuz bir kere. Bu ay kartında da çıkmıştı. En başta onu söylemedim ama tekrardan değnek yedilisini verince ve artı kılıç beşlisinde, değnek beşlisinde de olduğu gibi Belki iş arkadaşınızla büyük bir tartışma olabilir. Belki de aşık olduğunuz kişiyi korumak amaçlı bir tartışma olabilir. Böyle bir konu var. Yani aslında çok çeşitli nedenlerle de bir tartışma olabilir ama kendinizi korumaya alıyorsunuz. Sevdiklerinize karşı korumaya alıyorsunuz. Ve bazılarınızda da bir yol gözüküyor. Belki tatile çıkmak isteyebilirsiniz, seyahat etmek isteyebilirsiniz. Bu size güzel gelecek. Çünkü burada da sizi destekleyen babanız ya da baba gibi gördüğünüz kişiler veyahut da eşiniz, sevdiğiniz kişi sizin arkanızda olacak. Her ne kadar anlaşmazlık da olsa sizi arkanıza durup sizin savunma halinizi size bileceği için söyleyebilirim. Taşınma işlemleriniz varsa bunlarla ilgili de artık bir yol çizebilirsiniz diyor Ağustos ayında. Hemen Katina destesinden de bakalım bize neler söyleyecek. Evle ilgili değişim varsa, evden alım, satım, bunlarla elinize de büyük bir fırsat geçebilir. 3 kart bakalım. Bazılarınıza çocuk sahibi olabilir. Bir çocuk haberi var. Bazılarınızda da çok güzel bir fırsatlar gözüküyor. Sorumlu olduğunuz sorumluluk ve uyum sağlama söz konusu. Sabrınız ödüllendiriliyor arkadaşlar. Baskıya dayanıyorsunuz ve ekonomik problemleriniz varsa bunlar için çözüm yolunu buluyorsunuz ve size iyi gelecek diyor. Ekonomik problemlerinizin atlatılması. Burada da diyor ki size tutumunuzu değiştirirseniz zafer gelecek diyor size. Aynı hatalara düşmeyin diyor sadece. Bunu dikkate alın diyor. Çocuk sahibi olmak isteyenlerde de çocukla ilgili olaylar da olabilir. Veyahut da çocuğunuzla ilgili sorunlar varsa bunun da düzeleceğini söylüyor. Yine bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.